Sevgili öğrencilerim, bugünkü konumuz tiyatro. Biz tiyatronun ne olduğunu, Türk Edebiyatı'nda tiyatronun nasıl geliştiğini, ne yaptığıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Bu konuları öğrenmeye çalışacağız. Tiyatroyu arkadaşlar biz bir geleneksel Türk tiyatrosu olarak göreceğiz. Bir de Tanzimat'la birlikte hayatımıza giren Batı tiyatrosu, Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosu, modern tiyatro olarak göreceğiz. İlk olarak geleneksel Türk tiyatrosundan başlayacak olursak genel özelliklerimiz nelermiş bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu doğaçlamaya dayalı oyunlardır. Tuluat diye bir şey görürseniz, bir kelime görürseniz bilin ki bunlar doğaçlama demektir. Yani bir metin olmadan o anda gelişen oyuncuların veya karakterlerin o anda söylemeyle yaptığı oyunlardır. Yazılı bir metin yoktur arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosunda. Bir sahne, bir dekor anlayışı kesinlikle yoktur. Karakterlerden çok belirli tipler vardır. Çünkü karakter başka bir şey arkadaşlar. Karakterle tipler farklı bir şeydir. Tip toplumun her kesiminde karşılaşabileceğiniz şeylerdir. Ama karakter kişiye özgüdür. Şarkı, dans, ağız ve ses taklitleri önemlidir geleneksel Türk tiyatrosunda. Usta çırak ilişkisiyle arkadaşlar sonraki nesillere aktarılıyor gördüğü üzere. Şimdi normalde bizim modern tiyatro dediğimiz şeyde böyle bir şey var mı? Usta çırak ilişkisi diye bir şey var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Çünkü modern Türk tiyatrosunda eğer yeteneğiniz varsa ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, eğitimini alıyorsunuz, oyuncu olabiliyorsunuz. Fakat geçmişte, yani geleneksel Türk tiyatrosunda bu olay böyle değildi. Ne oluyordu? Gidiyordunuz bir ustanın yanına, onun yanında bir şeyler öğreniyordunuz, eğitimini alıyordunuz. Bunun farklılığı buydu. Yani yeni nesillere o şekilde aktarılıyordu. Fakat şimdi eğitimli oluyor bu işler. Peki bizim geleneksel Türk tiyatrosu diye bahsettiğimiz şeyler neler? Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları bizim geleneksel Türk tiyatro türlerimiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, Karagöz yani hayali zil, gölge oyunu demektir arkadaşlar. Hayali zil, zil karanlık demek, oyun demek. Hayal de zaten gölge demek. Gölge oyunu demektir. Bir gölge oyunudur. Tasvir denilen şekillerin arkadan ışıklandırılmış beyaz bir perde üzerine yansıtılması temeline dayanır. Yani şöyle bir beyaz bir sahne düşünün. Şu şekilde. Beyaz bir sahnenin arkasına mumlar veya herhangi bir ışık yakılıyor arkadaşlar. Ve siz arkadan tasvir denilen ne yapıyorsunuz?
Şekilleri oynatıyorsunuz. Bu bir Hacivat Karagöz olabilir ya da başka bir şey olabilir, başka bir tip olabilir. Arkadan yansıtabilirsiniz. Onları kullanarak yansıtılıyor. <clears throat> Karagöz perdesine Küşteri Meydan'da Şeyh Küşteri var arkadaşlar, meşhur bir kişi. Onun ismi de veriliyor. Küşteri Meydanı da deniliyor. Karagöz oynatan sanatçılara, yani o perdenin arkasındaki o şekilleri oynatan kişilere hayali ya da hayalbaz denilir arkadaşlar. İkisi de kullanılır. Hayali ya da hayalbaz denilir. Karagöz oyunu Ramazan ayında kahvehanelerde, evlenme, sünnet, doğum gibi törenlerde, bunlar tabii ki nerelerde geçiyor? Saraylarda, konaklarda veya yalılarda düzenlenen şenliklerde oynatılıyor. Yani kalabalığın olduğu bilimum her yerde Karagöz oyunları oynatılıyor arkadaşlar. Özellikle genellikle Ramazan ayında kahvehanelerde çokça oynatılan bir oyun. Hatta şimdi yani geçmiş yıllarda burada yapılan Ramazan şenliklerinde de yine vardı arkadaşlar Karagöz oyunları. Belki gidenleriniz olduysa mutlaka görmüştür. Hayalinin yardımcısı, yani Karagöz'ü oynatan kişinin yardımcısının ismi de arkadaşlar nedir? Yardak. Bölümlerimiz neler peki? Mukaddime yani giriş, muhavere, söyleşme, fasıl ve bitiş bölümleri var. Arkadaşlar bu köy seyirlik oyunlarının dışında hemen hepsi için söyleyeceğimiz şeyler, bölümler aslında. Çünkü hepsinde de aynı bölümler var. Tiplerimiz kimler peki? Özellikle Karagöz için söylüyorum. Karagöz ve Hacivat. Diğerleri de var ama diğerlerini ben size birazdan orta oyundan bahsederken söyleyeceğim. Karagöz dediğimiz kişi nasıl bir tip peki? Tip diyorum, bakın dikkat edin, karakter demiyorum kesinlikle, tip diyorum. Karagöz kendine söylenenleri hep yanlış anlayan, başını sürekli derde sokan, eğitimsiz ama dobra dobra konuşan, böyle ağzına her şey geldiği gibi söyleyen, hiç lafını esirgemeyen cahil bir kişilik. Hacivatsa biraz böyle eğitim almış, medrese görmüş, bilgisini insanlara iyi pazarlayabilen, böyle göz açık tip aslında, yarı aydın bir tip. Bunun ikisi Karagöz oyunlarının başlıca karakterleri arkadaşlar. Orta oyunda ise ne var? Hacivat'la Karagöz oyununda hep birbirini yanlış anlıyordu. Orta oyunda da arkadaşlar Kavuklu ile Pişekar var. Kavuklu Karagöz'e, Pişekar da Hacivat'a çok benzer. Neredeyse birebir aynılarıdır. Ama işte isimleri farklıdır.
Hatta yardımcı tipleri az önce dedim ya orta oyununda anlatacağım size diye. Zenne vardır mesela, kadın kılığına girmiş erkektir bu. Arap, Çelebi, Çelebi dediğimiz kişi böyle eğitimli züppe tip işte. Acem, Kürt, Yahudi, Ermeni, Beberuhi, Tuzsuz Deli Bekir, Arnavut. Bunları daha arttırabiliriz. Daha bir sürü var arkadaşlar. Bunlar da yardımcı tiplerdir. Hem Karagöz oyunlarında hem de orta oyununda karşınıza çıkabilecek, görebileceğiniz tiplerdir. Peki orta oyununda neler oluyor arkadaşlar? Bizde Karagöz'de neydi? Bir sahne vardı. Perde de olsa, ışıklandırılmış bir perde de olsa bir sahne vardı. Orta oyununda arkadaşlar bir sahne yok. Sahne dediğimiz şey çevresi izleyicilerle çevrili yuvarlak bir mekan. Ve bizim yazılı metni yok kesinlikle. Müzik, dans, şarkı içeren doğaçlama bir oyun. Taklitler, yanlış anlamalar ve şivelere sıkça yer veriliyor bu oyunda. Oyunun oynandığı yuvarlak alana palanga deniliyor arkadaşlar. Orta oyunun kişileri de işte dediğimiz gibi Karagöz'le ne yapıyor? Büyük benzerlik gösteriyordu. Kişilerimiz kimdi bizim? Kavuklu ile Pişekar'dı. Kavuklu Karagöz'le Pişekar da Hacivat'a çok benziyordu. Yine bunun bölümlerine bakacak olursanız Karagöz'le aynı arkadaşlar. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş. Aynı bölümler var. Meddah. Meddah'ta ne var peki arkadaşlar? Meddah tek kişilik oynanan bir hikaye anlatma oyunu arkadaşlar aslında. Bir meddahımız var. Bu meddah köy köy geziyor arkadaşlar. Kahvehanelerde, köy meydanlarında akşamları, böyle Ramazan akşamları olabilir veya normal akşamlarda arkadaşlar. Ne yapıyor? Gidiyor kahvehanede söylüyor işte bu akşama şu hikaye anlatılacak, bu böyle yapılacak, meddah geldi şeklinde reklamını yapıyor. Akşama bütün seyirciler toplanıyorlar etrafına. Meddah elinde sadece aksesuar olarak bir mendil, bir de değnek arkadaşlar. Değnek, asa olabilir, bu fark etmez. Sadece mendil ve değneği var. Başka hiçbir şey yok. Kesinlikle dekor yok. Ne yapıyor? O günkü anlatacağı olay neyse, destan neyse, masal neyse onu anlatıyor. Taklitlerini yapıyor, şiirlerini söylüyor. Bundan ibaret. Aslında bir hikaye anlatma olayı tamamıyla. Köy seyirlik oyunlarımız var arkadaşlar. Köy seyirlik oyunları bu diğer üçünden, Meddah'tan, orta oyundan, Karagöz'den biraz daha farklı. Burada arkadaşlar oyunlar köylü tarafından oynanıyor. Yani Köy halkı hem oyuncu hem izleyici doğaçlamayla oynanıyor ve köy meydanında oynanıyor. Dolayısıyla oyuncular köylüler olunca köy meydanında oynanması da zaten doğaldır. Siz diyebilirsiniz hocam bu köy seyirlik oyunları da neymiş diyebilirsiniz. Bunlar çok çok eskiden oynanan oyunlarmış. Eskiden tabii ki tiyatro, sinema gibi şeyler, televizyon gibi şeyler olmadığı için halk da şenlik zamanlarında veya birbirleriyle buluştukları, toplandıkları zamanlarda bu oyunları oynarlarmış. Kız kaçırma falan bu tarz oyunlar varmış arkadaşlar. Gelelim modern Türk tiyatrosuna. Modern Türk tiyatrosunda da biz biliyorsunuz Tanzimat'la birlikte karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tanzimat'ta tiyatro ilk kez görülmeye başlanıyor ve bizim Tanzimat döneminde ilk tiyatro örneğimizi kim yazıyor? Şinasi yazıyor arkadaşlar. Eserinin ismi de Şair Evlenmesi. Bu eserde de ne var? Bir şairin görücü usulü evlenmenin sıkıntılarını anlatan, başından geçen olayları anlatan bir absürt komedi aslında. Tiyatroyu arkadaşlar Tanzimatçılar tiyatroyu eğitici bir eğlence aracı olarak görüyorlar ve dönemin yazarları bu yüzden sade bir dil kullanıyorlar. Tanzimat birinci kuşak sanatçıları halkı eğitmek için tiyatro yazarken Tanzimat'ın ikinci kuşak sanatçıları edebi bir eser olarak düşünürler ve tiyatro eserlerini okunmak için verirler. Birinci kuşağın eserleri sahnelenirken ikinci kuşağın eserleri sahnelenmez arkadaşlar. Yine bunun arkasında Fecr-i Ati, Servet-i Fünun dönemlerinde de arkadaşlar yine eserler sergilenmemiştir. Çoğunlukla yazı şeklinde kalmıştır. O yüzden biz bu dönemleri önemsemeyeceğiz. Ne yapacağız? Direkt Cumhuriyet dönemi tiyatroya geçeceğiz. Cumhuriyet dönemi tiyatroda da olanaklar çok daha geniş arkadaşlar. Çünkü sanatçıya, tiyatro yazarlarına büyük bir destek veriliyor devlet tarafından. Sanatçılar yetiştiriliyor ve tiyatroların sergilenmesi için uğraşılıyor. Şehir tiyatroları kuruluyor yine. O yüzden Cumhuriyet döneminde olanaklar çok daha geniş. Dolayısıyla sanatçılar da çok daha fazla tiyatro eserleri yazıyorlar. Kişisel ve toplumsal sorunlar birlikte ele alınıyor arkadaşlar. Aile dramları, değer yargılarının bozulması, yapılan adaletsizlikler, eğitim ve diğer sorunlar tiyatroda geniş bir konu alanı oluşturuyor arkadaşlar. Bu konuyu ilerleyen dönemde, ileriki yıllarda çok daha geniş bir şekilde göreceğiniz için çok da uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın.